Herkes şunu anlaması lazım. Akıl tutulmasının içinde bunlar da var. Erken seçim kararını kim alabilir? Federasyon. Federasyon alabilir. Federasyon bu kararı almış ve açıklamış. Şimdi konuştukları tarihle efendim şey arasında e, Haziran'da yapılsa, Temmuz'un on sekizi yapılsa on sekiz gün yirmi gün fark. Niye yani yirmi gün mü yani çok önemli bir federasyon seçimi için? Şimdi bunun hazmederek bir de federasyonun kararına da saygı duymak lazım. Çünkü onların yönetimi daha üç sene yani epey bir zamanları varken bu erken seçimi Kulüpler Birliği'nden gelen e, şeyle söyleyim, söylemle gündemlerine aldılar. Onlar da bizim söylemlerimize kulaklarına e, kapamadılar. Ve erken seçim kararını aldılar. Nedir yani yirmi gün evvel yapacaksın seçimi? Yani ya bunlar e, altında başka maksat olduğunu düşünüyorum. Yani bugün e, yani niye yirmi gün, yirmi beş gün öne çekilsin, şey yapılsın? Milli takımın maçı var ya, mesela Avrupa Kupası'nda oynayacak. Dolayısıyla federasyonun hazırlıkları o yönde. Orada da başarıyı kovalamak için bence e, federasyonun kararına herkesin saygı duyması lazım.
Toplanıyor. Siz de geldiniz. Öncesinde bir açıklama yapacaksınız. Özellikle on sekiz Temmuz'da bir seçimli genel kurul söz konusu. Galatasaray'ın tavrı ne olacak? Mesela Urfa'da Sayın Erden Timur biz imza verecektik ancak seçim tarihi açıklandı, onun için şu an vermedik demişti. Siz neler söylersiniz?
Evet. Şimdi e, bildiğiniz gibi e, federasyonun bugünkü yönetimi itibariyle e, kulüpler, yani Süper Lig kulüpleri içinde e, oluşan ortak görüş başarılı bir yönetim sergilenmediği yönündeydi. Epeyden beri bunu Kulüpler Birliği e, Vakfı'nda Süper Lig kulüpler olarak tartışıyoruz ve ortak bir görüş olarak bunu ortaya koyduk. E, tabii e, bunun da e, bir erken seçimle e, yönetimin yenilenmesi gerektiğini ben de defalarca ifade ettim. Yönetmelik gereği, Türkiye Futbol Federasyonu'nun yönetmeliği gereği e, erken seçim çağrısı yapılabilmesi için e, belli sayıda delegenin imzası gerekiyordu. O gün e, itibariyle Galatasaray'da e, böyle bir erken seçimin yapılmasından taraf olduğu için böyle bir e, imza kampanyasında zaten katkı vereceğimizi ifade etmiştim. Bilahare, yani bu gelişmelerden sonra Türkiye Futbol Federasyonu Sayın Büyükekşi erken seçimi yapacağını, dolayısıyla e, bunun için e, belli zaman içinde de tarih açıklayacağını söylemişti. Bunun üzerine e, bu imza kampanyasının bize göre e, Sayın Büyükekşi ve Türkiye Futbol Federasyonu bu iradeye geldiğine göre artık gerekliliği kalmadığını düşünüyoruz. Ha, erken seçim tarihini on sekiz Temmuz olarak açıkladılar. Bu tarih uygun mudur değil midir? Bu ayrı bir şey.
Dolayısıyla bizce de seçimin e, daha erken bir tarihte yapılması esastır. Fakat bunun e, diyalogla çözülmesinin önemli olduğunu düşünüyorum. Kulüplerin, çünkü burada mühimsediğim, önemsediğim husus e, Kulüpler Birliği içindeki e, bölünmeyi, saflaşmayı engellemek. Çünkü e, bildiğiniz gibi bu konuda imza verenler olacak, imza vermeyenler olacak. Bu Kulüpler Birliği'ndeki tesanütü, birlikteliği yaralayacağını düşünüyorum. O itibarıyla zaten Büyükekşi e, erken seçime evet dediğine göre ve erken seçim tarihinde on sekiz Temmuz olarak açıkladı. Ama bunun daha uygun bir tarihe çekilmesi konusunda da kapının açık olduğunu düşünüyorum. Ve bu konuda da defalarca kendisiyle görüşüyorum. Hakikaten Türk futbolunun menfaati bu seçimin biraz daha erken yapılması. O itibarla bunun yolu da diyaloğu, diyalog kapısını açık tutmak ve bu diyaloğu sürdürmek. İmza toplayarak bunun üzerine gitmektense bizim görüşümüz e, görüşerek, mütabık kalarak e, bu erken seçimi yapmak. Buradaki demin de vurguladım, en önemli husus, imza verenler, vermeyenler diye Kulüpler Birliği'ndeki yapıyı ikiye bölmenin önüne geçmektir.
Peki Sayın Başkan, e, siz Sayın Ekşi, Büyükekşi'yle konuştuğunuzu söylüyorsunuz. Eğer bu e, siz uzlaşmacı e, bir tavırla iki tarafı ortak noktaya çekmeye çalışıyorsunuz. Bunu anlıyoruz konuşmalarından.
Evet.
Eğer federasyon cephesinden buna olumlu cevap gelmezse sizin ve Galatasaray'ın tavrı ne olacak? O zaman imza verecek misiniz?
Ben e, görüşmelerimden şu intibayı aldım. E, bu uzlaşmanın sonuç vereceğini düşünüyorum. Dolayısıyla uzlaşmanın e, sonuç vermesini denemek en azından gereklidir. Onun için e, bundan sonuç alınamazsa ne yapılacağı konusu e, uzlaşmanın e, sonucunu beklemekten geçer.
Bugün bir bugün bir uzlaşma çıkar mı Sayın Başkan toplantıda?
Görüşelim. Hayır, uzlaşma, yani şimdi Kulüpler Birliği'nde de bu görüşümüzü savunacağız biz.
Kendi içinde.
Ee, ayrıca Sayın Büyükekşi ile zaten konunun ehemmiyeti itibariyle e, görüşüyorum. Hakikaten bu seçimin öne çekilmesi, özellikle Haziran ayında yapılmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu konuda e, Sayın Büyükekşi ve yönetimini görüşerek ikna etmek çabasındayım. E, bunları denedikten sonra ne yapacağımızı o zaman düşünmek lazım.
Siz bunu Sayın Büyükekşi'ye söylediniz mi efendim?
Tabii söyledim.
Cevap ne oldu?
Ee,
Yani Avrupa Şampiyonası beklemek istediklerini mi söyledi yönetim?
hayır, şimdi ne aramızda geçen konuşmayı nakletmem doğru olmaz.
En azından tarih açısından.
Ama yani şimdi Galatasaray'ın görüşünün ne olduğunu ifade etmeyeceğim. Galatasaray görüşünün en önemli maddesi Kulüpler Birliği'ndeki tesanütü, birlikteliği bozmamak.
Çünkü haliyle bütün delegeler itibariyle imza verenler olacaktır, vermeyenler olacaktır. Bu neyi getirir? Bu bölünmeyi getirir. Ben diyorum ki biz birlikteliğimizi muhafaza etmemiz için bu bölünmenin önüne geçelim. Yani bunu bu şekilde birbirimizi ikna etmek yoluyla orta, evet, evet, aynen onu söylüyorum.
Ortak kararla seçim tarihi belirleyelim diyorsunuz. Evet.
Dolayısıyla bunu denemekte de fayda görüyorum ben.
Başkanım, bu konuyla ilgili olarak Kulüpler Birliği Başkanı Ali Koç'la bir e, fikir alışverişinde bulundunuz mu?
İşte bugün bulunacağız yani. Bugün onun için buradayız.
Peki e, adaylar konusunda isimler telaffuz ediliyor mu e, Sayın Başkan?
Hayır, şu anda o gündemimizde o yok.
Yok.